Hepiniz yepyeni bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çekiliş var. Yanlış duymadınız. Bugün arkadaşlar çekiliş var. Çekilişin şartları arkadaşlar. Yoruma, yani çekiliş, bu Crow hesabını size vereceğim. Bu o kadar oynadığım hesabı size vereceğim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yirmi sekiz tane karakteri var. Bir efsanesi var. Efsanevisi var. üç tane karakteri max. Yani bin iki yüz elli altının şu anda olmadığı için maxlayamıyorum. Yoksa bunu da dokuz seviyeye çıkartacağız. Ee, görmüş olduğunuz gibi işte Colt on seviye, Nita son seviye. Müthiş bir hesap. Ama arkadaşlar işin kötüsü bu hesabı otuz abone özel vereceğim. Ee, hızlıca otuz abone olursak arkadaşlar ben bu hesabı birine vereceğim. Ee, çekilişin şartları arkadaşlar. Beni Instagram, e, Instagram hesabımı takip etmek. Ayrıca yoruma e, çekiliş yani katıldım yazmak. Bunları yaparsınız arkadaşlar. E, ben, zaten siz benim bana arkadaşlık şey arkadaşlık isteğine ya istek göndereceksiniz Instagram'dan. Ben de işte birinizi kabul edeceğim ve onunla yazışacağız. E işte e, sen çekilişin çekilişten misin? İşte öyle öyle şeyler yazışacağız arkadaşlar. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir demeyeyim. Devam edelim. E, bu da böyle bir duyuru olsun. E, bugün arkadaşlar Shelly time yapacağız. Videonun şu <laughs> videonun burada burasından sonra çıkabilirsiniz. Çekiliş için geldiyseniz. Ama ben bugün evet beş A grubumuz var tabii ki de. beş A grubu. Tek hesaplaşmaya giriyorum arkadaşlar. Shelly ile Shelly time yapacağız bugün. Hadi bakalım. Evet. Bu arada bu hesabı vermekle kalmayacağım. Bu hesabı vermekle kalmayacağım. Kanalıma abone olacağım. Görkem iPad. Ee, işte çekilişin sonunda ona abone olacağım. Müthiş. Müthiş olacak ya. Gerçekten. Yani müthiş olacak. Müthiş bir e, çekiliş olacak. Hemen şöyle tekrar girdik. Tik. Tik ha?
Lan yürü git. iki yüz yirmi altı canım var. Bir ulti doldurayım mı? Dur. Oğlum çok sıkıntılı lan. Bu tik beni çok darlıyor. Bu kim? Bul. Bul. Bul git. Öldüreceğim şimdi seni. Baskın yiyebiliriz. Birinizin böyle öldüreceğim ya. Neyse. İki kişi öldürdük. <laughs> Tam bir şey time olmasa da. Ve de savaş topu oynayalım. Videomuzu sonlar, sonlandıralım arkadaşlar. Ara sıra videolar gelmiyor. Kusura bakmayın. Ve ayrıca arkadaşlar artık vlog videoları da gelecek. Vlog videoları da gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi. Dur lan. Hapşuracağım sanırım. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, hapşurdum. Benim hapşurmam değişiktir <coughs> diye hapşurdum. Lan onu da tutamıyorsanız ben size ne diyeyim ya. Adam geliyor rahatça atıyor ya. <laughs> Çıldıracağım ya. otuz abone özel yapacağım arkadaşlar bunu da. Bu arada Supercell I D'ye bağlı biri gelsin yani, cahil biri gelmesin. Oğlum ne diyor bu ya? Vallahi bak Mortis çok salak mı? Gerizekalı ya. Galiba annesine kızdım. Anneme yapın ne ya? Anneme. Öl. Gol. Böyle yaparlar.
Gol. Maç burada biter. <sighs> Güzel oynadım. Güzel oynadım. O altınım yok olsa da maxlasam. Görev ne ki? Neyse. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğen. Ben nasıl? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada abone değilseniz abone olabilirsiniz. Dediğim gibi çekilişin şartları benim Instagram hesabımı takip etmek arkadaşlar. otuz abone özel yapacağım. Hemen abone olun ki kaçırmayın. otuz abone özel yapacağım dediğim gibi. Dedim dediğim gibi dediğim gibi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve artık kanalıma abone değilsiniz. Açmayı sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada durun. Kulübe de gelebilirsiniz. T P R ailesinin kulübüne katılın. Ben burada küfür etmedim. Neyse bay bay.